Merhaba. Bu videoyu daha önce çektim ancak yeni mevzuatların gereğinde konuşmamız gereken farklı daha fazla şeyler olduğu için tekrar çekme gereksinimi duyuyoruz. Son şu Kasım indirimlerinde Aliexpress üzerinden FNIRSI'nin bir LCR metresi, yani LCR ST-1 cımbız şeklinde bir LCR metresini satın aldım. Bildiğiniz üzere daha önce 30 Euro'ya kadar ürünleri gümrüksüz sokabiliyorduk. Fiyatı 30 Euro'yu geçiyordu. Üretici firmaya, satıcı firmaya, yani üretici zaten FNIRSI'nin kendisine rica ettim. Dedim böyle bu şekilde biraz daha indirim rica edebilir miyim? Bunlar da sağ olsunlar kırmadılar. Limitin altında bir fiyatla ürünü bana gönderdiler. Ücretsiz kargo zaten. Daha sonraki gelişmelerde sağ olsun devlet büyüklerimiz 30 Euro'ya kadar kısmını 30 Euro'ya kadar KDV dahil, pardon, kargosu dahil olacak. Yani kargosu 30 Euro'ya kadar olacak yani. Kargo ücretine de vergi almayı hesapladılar. Bu devlet erkanı diyeyim artık. Bu yüksek akıllar. Bunu diyor ki Türkiye'de üretim artsın. Evet. Türkiye'de üretim artsın. Türkiye'de bu üründen bir tane muadilini yapın. Biz de Çin'den almak yerine Türkiye'den alalım. Ya da Avrupa'dan almak yerine Türkiye'den alalım. Türkiye'den alalım. Biz de Türk milliyetçisiyiz. Vatan millet diye yanıp tutuşuruz. Ama elimizin kiri bu. İşte buna ihtiyacımız var. Bunu almamız gerekiyor. Ölçü aletimiz işte basit bir multimetre. Bu da yurt dışından geliyor. Çin üretimi. Komponentler Çin. Komponentler yurt dışında. Komponent üretimimiz yok. Yani bunu diyerek zaten aldığımız ürünlerin çoğu, yurt dışından aldığımız ürünlerin çoğu ya ölçü aleti oluyor ya da biz bunlara katma değer kazandırıyoruz. Bu bir kartı tamir ettiğimiz zaman dışarıya, yurt dışına gidecek bu ürünün yenisini içeride bırakmış oluyoruz. Neyse.
Geçelim laf salatasını. Bu bir sistemimiz vardı. Cihazımız şöyle kompakt bir cihaz. Cımbız şeklinde. LCR metre bu, yani L bobini, C kondansatörü, R de direnci belirtiyor. Ayrıca diyot da ölçebiliyor. Şurada açma kapama düğmesini açtığınız zaman FNIRSI yazıyor. FNIRSI benim bayağı kullandığım bir ürün. İşte bu kutunun içerisinde gönderirler. Gayet güzel bir kodlama şey var. Kutulaması var. FNIRSI'nin bir osiloskopumuz var küçük. Sonra şurada bir tane punta pil punta makinemiz var. Havyamız var. FNIRSI'nin ürünleri ben beğeniyorum ve tercih ediyorum. Yani gerçekten güzel ve kaliteli bir ürün. İki çeşit uç göndermişler. Birisi düz, birisi kıvrık. Kıvrık takılı değildi. Ben kıvrığı takmayı tercih ettim. Çünkü videolarda falan hani görmek açısından bu şekilde tuttuğunuz zaman daha iyi oluyor. Ha, buna neye ihtiyaç var? Yanında elinde bir tane şey var, ölçü aleti var. Valla kitabı bilgi bilmiyorum. Bununla ölçerken sıkıntılar olabilir. Hızlı bir ölçüm sağlamıyor. Evet, güzel. Voltaj altındayken ölçümleri bununla yapıyoruz. Bununla voltaj altında kesinlikle ve kesinlikle ölçüm yapmıyoruz. Voltaj yokken, gerilim uygulanmazken, devrede enerji yokken bununla ölçüm yapıyoruz. Bunun daha önce şöyle küçük, bunun da FNIRSI olduğunu düşündüm ama satıcının beni kandırdı. Multi fonksiyon testerımız vardı. Bu da ölçüyordu. Ancak bunun probları devre üzerinde söktüğünüz zaman, yani komponent dışarıdayken ölçümü daha rahat oluyordu. Probları düzgün olmadığı için devre üzerinde şeyi yapamıyorduk bunda. Bunu da geçtikten sonra ürün gayet basit. Auto modunda tutuyorum ben. Öyle kullanmayı tercih ettim. Hemen taktığınız zaman şöyle iki ucunu değdirdiğiniz zaman bunun bir direnci olduğunu söylüyor. Hemen şöyle düzgünce değdirelim. Kameradan da görünmesini açısından. Bunun bir direnç olduğunu söylüyor. 3.3,5 megaohmluk bir direnç olduğunu söylüyor. Yanındaki komponentlere geçiyoruz. Hemen gördüğünüz gibi gayet kolay bir ölçüm yöntemi var. Bu kondansatör 16 pikofaradlık bir kondansatör. Orada RS değeri görüyorsunuz burada. Bu da iç direncini söylüyor. Daha sonra bir bobinimiz var mı? Buradan bobin ölçsek. Şurada dirençlerimiz var. Şu direnci ölçelim. Hemen bunu 4.7 ohm bir tane direnç. Evet, ölçü aletiyle hemen bu şekilde bunu da ölçebiliyorsunuz. Değdirdiğiniz zaman. Bunun yeri ayrı, bunun yeri ayrı arkadaşlar. Bu bak bunun 4.7 verdi, bu 4.9 verdi. Bunun hassasiyeti bu iş için üretildiği için bunun hassasiyeti biraz daha iyi. Bunda kullanılan çip, bunda kullanılan devre elemanları bunu bu şekilde hassas, daha hassas ölçümler elde etmemizi sağlıyor. Kutunun içerisinden şöyle bir orijinal kutuyla geliyor. Kutunun içerisinden bir tane kullanım kılavuzu, şarj kablosu, şarjlı. Üzerinde bir tane yön şey var. Bastığınız zaman okey, tamam düğmesi oluyor. Sağa sola çevirdiğiniz zaman diyot modu var. Bobin modu dediğim gibi, kondansatör modu, manuel olarak direnç modunu alabiliyorsunuz. Yan tarafında 0.6 voltluk bir değer ve yan tarafında kilohertz değerini ayrıca değiştirebiliyorsunuz. 0.3 volt, 0.6 volt arası, 1K, 10K, 100 Hz, 1 kHz ve 10 kHz olarak da frekansını da buradan değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi pil göstergesi var. Şu an açık devre. Kapattığınız zaman buzzer modu vardı bunun. Diyot modunu aldığınız zaman kısa devre yani continuous modunda açmış oluyorsunuz. Kısa devre var mı onu da kontrol edebiliyorsunuz. Diyotların artı eksisini bilemediğiniz zaman şurada bir zener diyodumuz var. Diyodun yönünü değiştiriyor. Şurada göreceksiniz. Bir ekrandan da parlayacak mı? Şunu kapatalım ışığımızı. Şurada zener diyodumuzu da görüyoruz. Değdirdiğimiz zaman üst tarafın artı anot, alt tarafın katot olduğunu gösteriyor. Ters çevirdiğim zaman bunun yönünün değiştiğini göreceksiniz. Alt tarafı anot oldu. Üst tarafı katot oldu. Zaten işaretinden de belli. Bu bazı işareti belli olmayan diyotlarda gayet kullanışlı bir alet. Ürünü bir sürü internet sitesinde tanıtanlar olmuş. Baktım onlara. Türkiye'de ilk, dünyada tek, bilmem ne falan filan. İlkiz, tekiz demiyoruz arkadaşlar. Ben bunu kendim kullanım ve kullanım senaryolarını açıklamak için size video çekiyorum. Neden aldığım konusunda şeyimiz oluyor. Neden buna böyle bir alete ihtiyaç, avometre varken neden böyle bir alete ihtiyaç duydum sorusuna cevap. Eğer ihtiyacım var mı? Düşünüyorum, düşüneyim mi? Bunu tabi Otomatik modda bırakırsan diğerlerini ölçmez. Otomatik modda gayet hızlı hemen cevap veriyor. 9.8 mikrofaradmış. RS değerini görüyorsunuz. İş direncinde gösteriyor. D değerinin ne olduğunu valla çözemedim. Bakacağız ona. İlerleyen zamanlarda onu da açıklarız zaten. Daha kullanımlarda, videolarda göreceksiniz. Direnç olarak diyot modunu otomatikte görmüyor. Manuel almanız gerekiyor diyordu. Direnç olarak görüyor bunu. Büyük ihtimalle devreyi tamamlamasından görüyor. Diyotları diyot moduna almanız gerekiyor. Tabii ölçemez. Bu arızalıysa zaten o da ölçemez diyebilir miyiz? Şurada bir tane eski anakartımız var. Onun üzerinde bir iki deneme yapalım biraz da. Bunun üzerinde yapalım. Kondansatör olması lazım. Evet, bir kondansatör 771 mikrofaradlık bir kondansatör. 771 mikrofaradlık bir kondansatör. 228 mikrofaradlık bir kondansatör. Şu bobini ölçelim. Direnç olarak ölçüyor. Başka bir bobin var mı? Şu. Bu da bir mikro henry. Evet, bu şekilde bobinlerimizi devre üzerinde sökmeden komponentleri ölçmemizi sağlayan bir cihaz. LCR metre FNIRSI. Bu bir reklam değildir. FNIRSI ister alırsınız. Zaten bundan sonra alamazsınız. Çünkü 30 euroyu hala geçecek kargosu. Ücretsiz göndermesine rağmen 30 euroyu geçecek. Geçiyor zaten. İndirimde geçtiği için. FNIRSI'nin LCR ST-1 ürünü. Şurada hold düğmesi var. Hold düğmesi var. Basılı tut, bastığınız zaman da bu şeyini tutuyor. Hafızasında tutuyor. Otomatiğe alalım. Kondansatör çünkü bu.
Haydi. Evet, 228 mikrofaradmış. Bastık hold düğmesine, çektiğimizde 228 mikrofarad olduğunu buradan görüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.